Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı ayrıntılı olarak yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada cenaze görmek, genellikle korku yaratsa da, çoğu zaman hayırlı ve olumlu bir şekilde yorumlanabilir. Rüya yorumcularına göre, cenaze görmek, uzun zamandır haber alınamayan birisinden haber alınacağına, mal ve para kazancının artacağına, ayrıca uzun ve sağlıklı bir ömür süreceğine işaret eder. Aynı zamanda, hayatın olumlu ve güzel gelişmelerle şekilleneceğine delalet eder. Cenaze, bazen geçmişte yaşanmış bir olayı veya bir dönemin sonunu simgeliyor olabilir. Ancak bazı rüya yorumcuları, cenazeyi münafık birinin varlığı veya bir kötüye yorumlayarak, rüya sahibinin çevresindeki tehlikeli veya çıkarcı insanlardan uzak durması gerektiğini vurgulamaktadır. Bu tür yorumlar, rüya sahibinin dikkatli ve temkinli olması gerektiğine işaret edebilir. Özetle, rüyada cenaze görmek, olumlu gelişmelere delalet edebileceği gibi, dikkat edilmesi gereken çevresel uyarılar da taşıyabilir. Rüyada cenaze kaldırmak, genellikle büyük anlamlar taşır ve kişinin gelecekteki pozisyonu veya yaşanacak önemli gelişmelere işaret eder. Omuzlar üzerinde taşınan bir cenaze, rüya sahibinin çevresindeki kişilerin, genellikle yüksek mevkilerde olan ve saygı duyulan bir kişi olduğunu gösterir. Eğer rüya sahibinin kendi cenazesi taşınıyorsa, bu kişinin toplumda önemli bir görev üstleneceği, liderlik vasıflarına sahip olacağı ve halk arasında saygı göreceği anlamına gelir. Bununla birlikte, cenazenin taşınması bazen olumsuz anlamlar da taşıyabilir. Örneğin, omuzlar üzerinde taşınan bir cenaze, uzakta bir kişinin hayatını kaybetmesi veya savaşta kayıp vermesiyle ilgili bir işaret olabilir. Ayrıca, mevcut olan kıymetli bir malın veya paranın kaybolması gibi maddi kayıplara da delalet edebilir. Bu nedenle, rüya sahibinin gelecekteki gelişmelere karşı dikkatli ve temkinli olması gerektiğini anlatan bir rüya olabilir. Rüyada birden fazla cenaze görmek, genellikle hayırlı olarak yorumlanmaz. Bu tür bir rüya, bazı rüya yorumcularına göre, özellikle cenazelerin belirli bir yere konulması, o yerin bir günah yuvası olduğuna ve orada hayırlı işlerin yapılmadığına işaret eder. Yani, bu rüya, çevredeki olumsuzluklara, manevi anlamda kayıplara veya kötü alışkanlıklara dikkat edilmesi gerektiğini belirten bir uyarı olabilir. Eğer kişi rüyasında bu cenazelerden birini omuzlarında taşıdığını görüyorsa, bu durum, kişinin yaptığı işlerin ya da kazandığı malın helal olmayabileceği ve günaha girebileceği anlamına gelir.
Rüya sahibinin daha dikkatli olması, doğru yolu seçmesi ve haramdan uzak durması gerektiğine işaret eder. Bu rüya, kişinin hayatında düzeltmesi gereken olumsuz bir yönü olduğunu veya bazı yanlışlar yaptığına dair bir uyarıdır. Rüyada tanınmış bir cenaze görmek, genellikle olumsuz bir anlam taşır. Eğer rüya sahibi, tanıdığı bir kişinin cenazesini görüyorsa, bu kişiyle ilgili kötü bir haber alma olasılığına işaret eder. Bununla birlikte, ölmüş bir tanıdığa dua etmek, kişinin arkasından edilen dualara, rahmet dilemelerine ve o kişinin hatırlanıp dua edilmesine işaret eder. Cenazenin belirli bir bölgeye taşınması, kişinin günahlarından arındığı ve ahirette mutlu bir şekilde huzura kavuşacağına delalet eder. Genel olarak cenaze görmek, rüya sahibinin hayatında bazı şeylerin açığa çıkacağı, gizli kalan durumların meydana çıkacağı anlamına gelir. Tanıdık bir kişinin cenazesi, o kişinin zor durumlarla karşılaşacağına ve çevresindeki insanlar tarafından kötü şeyler yaşanabileceğine işaret edebilir. Ancak bazı yorumcular, rüyada cenaze görmeyi, hayırlı ve güzel gelişmelere de yorabilirler. Rüyayı gören kişi, uzun zamandır görmediği bir sevdiğinden güzel bir haber alabilir veya sevinçli bir gelişme yaşanabilir. Cenazelerin bir arada toplanması, o bölgenin genelinde olumlu işler yapılmadığına, kötü niyetli kişiler tarafından çevrildiğine dair bir uyarı olabilir. Rüyada cenaze işleriyle ilgilenmek, genellikle hayra ve iyiliğe yorumlanır. Bu tür bir rüya, rüya sahibinin yakın zamanda mutlu ve önemli organizasyonlarda görev alacağına, özellikle düğün gibi sevinçli etkinliklerde yer alacağına işaret eder. Aynı zamanda, cenaze işleriyle ilgilenmek, rüya sahibinin din konusunda bilgisiz kişilere eğitim verme ve onları doğru yola yönlendirme anlamına gelir. Bu tür bir davranışın, büyük sevaplar kazanmasına neden olacağına tabir edilir. Rüyanın bir diğer yorumu ise, cenaze işleriyle ilgilenen kişinin etrafındaki münafık kişilere yardım eli uzatması ve onları doğru yola teşvik etmesiyle ilgilidir. Bu davranış, kişiye manevi kazanç sağlayacak ve çok büyük sevaplar getirecektir. Cenaze işlerinin rüyada görülmesi, kişinin toplum için faydalı işler yapacağı, başkalarına rehberlik edeceği ve bunun karşılığında güzel ödüller alacağı bir dönemin başlangıcına işaret eder. Rüyada cenaze ve tabut görmek, farklı şekillerde yorumlanabilir. Kendi cenazesini gören bir kişi, genellikle bu rüyayı iyi bir işaret olarak alabilir. Kendi cenazesini görmek, bir dönemin sonlanıp yeni bir başlangıcın işareti olabilir. Ancak cenazenin kimse tarafından kaldırılmadığını görmek, kişinin içsel bir boşluk içinde olduğunu, belki de münafık bir tutum sergileyebileceğine işaret eder.
Bu durumda, kişinin kendisine karşı daha dürüst ve doğru bir yol izlemesi gerektiği vurgulanır. Cenazenin ardından ağlanıldığını ve büyük bir üzüntü yaşandığını görmek, etrafınızdaki insanlar tarafından sevildiğinizi ve takdir edildiğinizi gösterir. Bu rüya, kişiye ne kadar değerli olduğu konusunda bir hatırlatma olabilir. Rüyada görülen tabut ise, bir yolculuğa çıkılacağına işaret eder. Bu yolculuk kara ya da deniz yolculuğu olabilir, ancak her durumda rüya, bu yolculuğun hayırlı bir şekilde sonlanacağına delalet eder. Rüyada cenaze evi görmek, genellikle olumlu bir şekilde yorumlanır. Rüya sahibinin yaşadığı tecrübeler sayesinde daha olgun bir kişilik kazanacağına, hayata karşı daha mantıklı ve akıllıca bir yaklaşım geliştireceğine işaret eder. Bu rüya, kişinin geçmişteki sıkıntılarından ders alarak, gelecekte daha sakin ve bilinçli bir tutum sergileyeceğini gösterir. Artık en küçük olaylardan büyük yaralar almak yerine, hayatındaki zorluklarla daha sağlam bir şekilde başa çıkacağına delalet eder. Cenaze evi, bir tür içsel dönüşüm ve olgunlaşma sürecinin habercisi olabilir, kişinin hayatını kolaylaştıracak bir aşamaya geçiş yaptığını simgeler. Rüyada cenaze arabası görmek, genellikle büyük başarılar ve elde edilecek fırsatlarla ilişkilendirilen bir rüyadır. Bu rüya, kişinin yakın zamanda önemli fırsatlar elde edeceğine, bu fırsatları doğru şekilde değerlendirerek yüksek bir mevkiye ulaşabileceğine delalet eder. Rüya sahibi, eğer fırsatları doğru kullanırsa, kariyerinde yükselme veya terfi alma şansı bulabilir. Ayrıca, cenaze arabası rüyası bazen maddi kazanç, mal mülk edinme veya hatırı sayılır bir paraya sahip olma anlamına gelir. Bu rüya, aynı zamanda kişinin yardım alabileceği güçlü ve kudretli bir dostun varlığına işaret edebilir, yani çevresinde destek olacak güvenilir bir kişinin bulunduğunu gösterir. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız ve ayrıntılı bir yorum istiyorsanız, rüyanızı lütfen siz de yorumlara ayrıntılı olarak yazın. Rüyanızı yorumlamak için hep burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.